Gigabyte R T X üç bin altmış ekran kartımız için müşterimiz daha önce bizimle iletişime geçmişti. Ee, bir video atmıştı. Görüntüde karakterlenmeler var. İşte direkt açılışta çizgilenmeler oluşuyor. Biz de müşterimize V RAM arızası, e, olduğunu, hatalı V RAM'lerin yenisiyle değiştirilmesi gerektiğini söyledik. E, ortalama bir ücret verdik. Daha sonra müşterimiz aradan iki ay geçti. Kartı tekrar bize gönderdi. E, bu sefer gönderdiğinde kartımızdaki, e, sorun yine aynıydı. Benzer bir arızaydı. Ama kartı açtığımızda chipset'in ve V RAM'lerin ısıtıldığını gördük. Isıl işleme alındığını gördük. E, muhtemel verilen teklif, e, pek müşterimize uymadı. Bu yüzden de daha iyi teklif veren bir yere gitti. E, sonuçta ne oldu? Amatör bir servise, e, gitti kart arkadaşlar. İşte chipseti ıs-, ısıtıldı, V RAM'leri ısıtıldı bilinçsizce. E, elinde belli ki test programları falan da yok. Şimdi ne oldu? Tekrar kart bize geldiği zaman bu sefer verilen ücretin iki katı bir ücret çıktı. Çünkü burada yaparken yapılan hataları da tekrar, e, düzeltiyoruz. Yani daha önceki yapmış ol-, daha önceki servisin yapmış olduğu tüm hataları tekrar düzeltip sonra ilk arızasını çözümlüyoruz açık konuşmak gerekirse. Müdahaleli kartları genellikle servis almıyoruz ama arızası böyle net, e, belli ise hani bir çözüme gitmeye çalışıyoruz. Bunda da çipimize reball işlemini yaptık. iki adet V RAM'imiz hata veriyordu ısıtılanlardan. Şimdi bunları da söktük. Yerine kalıplayıp dizmiyoruz arkadaşlar biz. Tekrar sıfırını takıyoruz. Zaten bunlar Hynix RAM. E, RAM'lerin ömrü bitmiş oluyor. Bu yüzden de biz yenisiyle değiştiriyoruz. Şimdi bunları da yenisiyle değiştireceğiz. Yani buradaki anlatmak istediğim konu aslında şuydu. Servis seçerken yine bilinçli olarak araştırın arkadaşlar. Ee, biz her zaman diyoruz videolarımızda da illa bize göndermek zorunda değilsiniz. Ama farklı bir servise gönderip tekrar, e, orada onarım sonuç alınamayınca, e, bambaşka, yani bütün servisleri deniyor müşteriler. Tek tek gönderiyor. Ama ne oluyor? Tabii daha yüksek fiyatlar çıkıyor. E, çünkü önceki servisin yaptığı hataları tekrar düzeltmek, üstünden geçmek zorunda kalıyorsunuz. Atıyorum iki bin T L çıkacaksa dört bin T L çıkıyor, beş bin T L çıkıyor fiyat. Bu yüzden de servis seçerken, e, dikkatli olalım arkadaşlar.